Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda size Excel ile toplu ürün girişini göstereceğim. Öncelikle mağazamıza geldikten sonra üst kısımda gördüğünüz gibi arkadaşlar ürünler kısmı var. Bir kere buraya tıkladıktan sonra sağ üst kısımda ürün ekle kısmına tıklıyoruz. Daha sonra burada gördüğünüz gibi Excel kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra yükle kısmına bir defa bastığımızda burada bize kategori soruyor. Burada çeviri yardımıyla arkadaşlar kategori seçimini yapabiliriz. Şimdilik bayan giyim diyelim mesela. Bu kategoriyi seçtikten sonra alt kısımda şablonu indir var gördüğünüz gibi. Buraya bir defa tıkladıktan sonra bizim bilgisayarımıza şablon iniyor arkadaşlar. Şablonu açalım hemen birlikte. Daha sonra arkadaşlar şimdi sütunlar var. Bu sütunları hep birlikte tek tek inceleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar model dediği SKU kodu, yani arkadaşlar bir ürünün farklı renkleri, farklı çeşitleri varsa o ürünün SKU kodu aynı oluyor arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Bir ayakkabı satıyorum ben mesela, kırmızı ve sarı diyelim arkadaşlar. Burada ilk sütunu doldurduğum sarı olsun, ikincisi de kırmızı olsun. O zaman ikisinin de SKU kodu aynı. Şimdi dolduralım mesela. Mesela bir tane kendi kafamıza göre bir kod belirliyoruz arkadaşlar. Excel düzenleme etkinleştirmeyi unutmayın, yoksa editleyemezsiniz. Öncelikle arkadaşlar buraya mesela kendimiz bir kod belirledik. SS01 olsun. Barkod arkadaşlar, barkod her ürünün farklı. Bunu kendiniz random ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben şimdilik öylesine bir barkod numarası gireceğim. Her üründe barkod numarası farklı olması gerekiyor. Bunu kesinlikle unutmayın. Barkod numaralarını aynı girerseniz arkadaşlar hata alırsınız. Ürün ismi arkadaşlar Rusça diyor. Çünkü ben orada ürün yüklerken ürün yükleme dilini Rusça yapmıştım. Siz bunu Türkçe veya İngilizce de yapabilirsiniz ama Rusça yapmanız daha sağlıklı olur arkadaşlar. Şimdilik spor ayakkabı yazalım ama siz bunu çeviriden kendiniz düzelttiğinizi düşünün. İngilizce ve Türkçe zaten otomatikman kendisi çevirisini yapacak arkadaşlar. Onun dışında description yani açıklama kısmı var. Buraya da biz dili Rusça yaptığımız için buraya da Rusça girmeniz gerekiyor. Çeviri yardımı ile açıklamayı Rusça'ya çevirip buraya girebilirsiniz arkadaşlar. Yine İngilizce ve Türkçe otomatikman çeviriyor. Burada ölçü birim diyor arkadaşlar. Biz santim diyelim. Burada tikleme bu şekilde açılıyor. Eğer çok ürün yükleyecekseniz bu şu sağ alttaki noktadan tutup aşağı doğru çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsi santim oldu arkadaşlar. Selling method diyor arkadaşlar. Bu paketin içerisinde bir ürün mü yoksa bir tane mi satıyorsunuz? Biz bir parça sattığımız için burada by the piece diyoruz arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar eğer paket satıyorsanız mesela bir paketin içinde 10 toka var. Alttan paketi seçip burada paket içerisindeki adet sayısını giriyorsunuz. <clears throat> Onun dışında arkadaşlar main image diyor. Resmi arkadaşlar şu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi Trendyol'a girelim.
Ürününe bir kere tıkladıktan sonra sağ tıklayıp arkadaşlar resim adresini kopyala diyoruz. Daha sonra main image kısmına gelip bunu yapıştırabilirsiniz. İkinci satıra ise ikinci resme geçip arkadaşlar yine aynı şekilde sağ tıklayıp resim adresini kopyalayıp ikinci satıra aynı şekilde 3-4 diye tüm resimleri bu şekilde hızlıca yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fiyat diyor arkadaşlar. Burada ruble olarak fiyat giriyorsunuz. Bunu kesinlikle kaçırmayın. Mesela 1500 ruble arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında arkadaşlar ürünün brand name diyor. Yani marka ismi, bunu da girmeniz gerekiyor. Biz zaten nasıl marka ismi gireceğimizi eğitimde göstermiştik. Burada seçenekler açılıyor arkadaşlar. Seçeneklerden biz markamızı seçiyoruz. Onun dışında ürün stok adetini buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunlara girin. Bakıyorum bunlar arkadaşlar her ürün için farklı açılabiliyor. Siz farklı hani doldurabileceğiniz yerleri doldurun. Sizde bu alanlar daha farklı olacak. Hani girebileceğiniz kadar çok alan girerseniz sipariş ihtimaliniz tabii ki o kadar çok fazla olur. Ne kadar çok bilgi verirsiniz ürünle alakalı. <clears throat> Color diyor arkadaşlar. Rengi buradan seçiyoruz. Size diyor. Ben mesela ayakkabı yüklüyorum, örnek veriyorum, veya ceket yüklüyorum. Buradan size'ı girebiliyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle buradan girişini yapabiliyorsunuz. Burada kendiniz de bir model 1 diye mesela ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu siparişi gönderim süresi, bunu da girin. Buraya ben 2 yapıyorum. Mesela 2 gün içerisinde PTC sisteminden bu siparişi onaylayacağımı, yani işleme alacağımı söylüyorum. Onun dışında arkadaşlar şu girmesi zorunlu alanlardan bir tanesi de ağırlık. Paketin ağırlığını girmemiz gerekiyor. Ben 1 kilo yazdım buraya. 25, 25. Burada en boyu yükseklik bizden girmemizi istiyor. Bunlar da girmek zorunda arkadaşlar. Eğer dropshipping yapıyorsanız mesela şu ürünün o aşağı yukarı ortalama yukarıdan aşağı 5 santimdir. Sağdan sola, pardon 15 santimdir. Sağdan sola en fazla mesela 5 santimdir. Burada tahmin ederek girebilirsiniz. Ürün evinize geldiği zaman arkadaşlar ürünün gerçek ölçülerini alıp burayı düzeltmenizi kesinlikle tavsiye ederim. İşte ürünün ağırlığını tartıp ürünü düzenlemenizi kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Bizim burada asıl mantık zaten çok satan ürünü bulup sürekli ondan sipariş almak. O yüzden ürünün ilk siparişi geldiği zaman ürünün ölçülerini, ağırlığını, boyutunu kesinlikle düzenlemenizi tavsiye ederim. Shipping template diyor. Zaten kargo şablonunun nasıl oluşturulacağını başka videolarda göstermiştik. Buradan daha önceden oluşturduğumuz shipping template'i giriyoruz arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben mesela bir ayakkabı yükledim. Örnek veriyorum bu gold rengi. Bir de siyah rengini yükleyeceksem bu aynı şekilde model kodu farklı oluyor. Pardon aynı oluyor ama SKU kodu farklı oluyor arkadaşlar. Mesela bunda da 0 11 değil 012 gireceğim. Onun dışında işte başlığı da aynı girebilirim. Tabii ki de renk seçeneğini yine aynı şekilde farklı girebilirim. Onun dışında görselleri de daha farklı koyabilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir diğer ürüne geçtiğim zaman bu sefer ne olacak arkadaşlar? Model kodu daha farklı olacak. Bir üründen renk veya farklı bir modeli yoksa bir kod belirleyebilirsiniz o ürünü arkadaşlar. Mesela ben bir ürün daha yükledim. Bunun farklı bir varyasyonu yok. O zaman bu şekilde devam edeceğim. Daha sonra arkadaşlar SS03 diye mesela farklı bir ürüne geçtim. 3'te devam edeceğim. Bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar Excel'i CTRL-S'ye basarak kaydedebilirsiniz. AliExpress'e tekrardan gelip arkadaşlar şu kısımdan bu şablonu buraya yüklememiz gerekiyor. Şablonu yükle kısmına tıklayıp düzenlediğimiz şablonu seçmemiz gerekiyor. Daha sonra ürünleri yükleyin kısmından ürünlerinizi yükleyebilirsiniz. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Anlamadığınız bir yer varsa kesinlikle bana sorabilirsiniz. Excel'de ürün yüklemek bu kadar basitti. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar.